Karşınızda Çiğdem Batur.
O zaman geçelim yayına.
Evet, o zaman başlayalım.
Tamam, harika. Nasıl ki siz buradasınız, bu stüdyoları kullanıyorsunuz. Ben de sizin gibiydim aslında.
O zaman çekiyorum soruyu. <laughs>
Hadi bakalım. Gerçekten dürüst olacağım, söylemedim. Söylese miydim acaba? Kesinlikle katılıyorum, biliyor musun? Stüdyolar var, kameralar var, kullanabileceğim ekipman var. Programın adı Kız Kıza Sohbet olsa.
Evet. Bence de.
Evet.
Sadece kızlar gelseler programa.
O kadar.
Abi ekip kalkıyor gidiyor şu anda. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka. Aa tabii ki. Aa, rica ederim. <laughs> Aşk oldum, çok güzel falan. Bunu yapıp ölsem de olur artık falan diyeceğim mesleğimdeki son nokta. Ama tabii ki doktora sınavlarında asla öyle şeyler yapmadım doktora sınavlarında.
Asla. Lütfen.
Buradan da selamlar olsun <laughs> Profesör Doktor Celalettin Aktaş hocamıza da. Bu güzel stüdyoların bu hale gelmesi, çok şanslı öğrencilersiniz.
Evet. Aslında bu hiç ben değilim ama oynaması çok zevkliydi.
Vay, güzel bir soru. <laughs> Neden? Ne yapabiliyorsanız okulda yapıyorsunuz. Hatayı da okulda yapıyorsunuz, tecrübeyi de okulda kazanıyorsunuz. Eğer bunu pratiğe dökerseniz. Çünkü dışarısı acımasız. Sizden tecrübe istiyorlar. Okuldan mı yeni mezun oldum diyorsunuz, tecrübeniz ne diyorlar?
Hayır.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Asla söylemem. Tabii ki oldu.
Eyvah.
Ya dedim ki ya nasıl bir şarkı bu? Kim yapmış bunu? Bir, üşümeyi hiç sevmiyorum. Bilmiyorum şu anda İkizler Burcu olan var mı ama.
Öyle bir gerçek.
<laughs> Dolayısıyla ya bu olacak ya bu olacak. Lütfen hiçbir şeyin motivasyonunuzu düşürmesine izin vermeyin. Böyle başlar ve böyle devam ederseniz bu sektör için çok güzel şeyler yapacaksınız. Yolunuz açık olsun.